Sayıların yazımı. Sayılar metin içinde yazıyla belirtilir. 1000 yıldan beri derken 1000 ifadesi, eğer edebi metinleri kullanıyorsak sevgili arkadaşlar, edebi metinlerde sayılar metin içinde yazıyla belirtiliyor. Haftanın 5. günü derken 5. sözcüğü yine yazıyla yazılmış. 3 ayda bir derken saat, para tutarı, ölçü, istatistik verilerle ilişkin sayılarda yine rakam kullanılıyor. Mesela saatleri yazarken 16.30'da olduğu gibi 1000 lira, 25 kilogram, 180 kilometre. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar yine ayrı yazılıyor. Mesela 365 lira. Bazı öğrencilerimiz bunları zaman zaman birleştirdiğini görüyoruz. Hayır, birden fazla sözcükten oluşan sayılar mutlaka her birisi ayrı ayrı yazılıyor. 365 lira şeklinde. 46 derken 12 yine ayrı yazılıyor. Saat ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Saat 9'u 5 geçe. Yukarıda saati yazmıştık. 16.30 demiştik. Fakat biz saatleri aynı zamanda metin içerisinde bu şekilde de yazıyla da yazabiliyoruz. Saat 7'ye çeyrek kala şeklinde yine yazıyla yazılmış. Para ile ilgili işlem ve senet, çek, ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılıyor. Bunu birçok kere duymuşsunuzdur arkadaşlar. 650 TL 35 kuruş şeklinde bitişik bir şekilde yazılmış. Neden? Çünkü başına ve sonuna herhangi bir rakam eklendiğinde sıkıntı olmasın diye. Sayılarda kesirler virgülle ayrılıyor. 16,3, 16 tam 10'da 3, 25,4 şeklinde. Oyun adlarını belirten sayılar bitişik yazılıyor. 66, 51 bunlar oyun arkadaşlar. Oyun ismi. Roman rakamları yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde, ayların yazılışında, kitap ve dergi ciltlerinde, kitapların asıl bölümlerinde, önceki sayfaların numaralandırılmasında kullanılıyor. Roman rakamları sevgili arkadaşlar, bakın Roman rakamları. 19. yüzyıl derken arkadaşlar yüzyıllarda, sonra padişah isimlerinin önünde mesela 4. Murat'ta olduğu gibi. Tarihlerde de bunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Çok sık olmasa da biz tarihlerde Roman rakamlarını kullanıyoruz. İmla kılavuzunda böyle bir ibare var. 1-11-1928. Yine kitap ciltlerinde 11. cilt yine tarihlerde karşımıza çıkıyor. 27-12-2020'de olduğu gibi. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla yazılabiliyor. Mesela burada arkadaşlar birinci dediğimiz zaman nokta koyarak göstermişiz. 3. 7. 56. şeklinde.